Aa, ben kayıt açmamışım. Şaka mı? Gerçekten neyse. Eskişehir bağlarındayız. Buradan Agayardır yolundan Viyadü'ye doğru gideceğiz. Talas, ardından Viyadük. Buradan sola mı dönsem düz mü gitsem kararsız kaldım ama atalarımızın dediği gibi en iyi yol bildiğin yol. Ben bildiğim gibi devam edeyim. Soldan birazcık yolum uzayabilir. Hiç önemli değil. Zaten motosikletlilerin bir huyu var. Karşınıza iki tane yol çıkarsa az önceki gibi bir yol sizi 3 kilometreden evinize götürebilir. Diğer yol 13 kilometreden evinize götürebilir. Ama şu keyfi yaşamak için 13 kilometreye razı oluyorsun. Böyle de güzel bir şey var. Yani şu duygu, şu hissiyat, rüzgarın tenine değmesi. Hava biraz soğuk ama neyse. Yollarımız maalesef hiç uygun değil. Ben genel olarak motosikletimi üst devirlerde kullanıyorum. Yani birçok kişiye de denk geldim. Motosikletimin neden bu kadar çok atik olduğunu soruyorlar. Bunun nedenini ben... Allah, şurada ıslakmış. Çok da girmemek lazım ıslak. Neyse, bunun nedenini ben şöyle yorumluyorum. Motosikleti araç gibi kullanmamak lazım. Yani araç gibi derken burada CP varmış, neyse. Motosikleti ne kadar uzattım ya. Neyse, kusura bakmayın. Ne diyorduk? Motosikleti <laughs> bir otomobil gibi kullanmamak gerekiyor. Bu bir otomobil değil. Bunların üretim amacı özellikle bu racing, gazı açtığında gitmesi lazım aga. O yüzden dolayı ben genellikle 6000 devirin altında kullanmıyorum. Yakıt tasarrufuymuş vesaireymiş, önemli değil. Bırak yakıttan tasarruf etmeyeyim. Motorum bastığımda gitsin. Motor ölüyor zamanla. Onun ölmemesi için senin biraz cebini öldürmen gerekiyor. Ki zaten 200'sün sen oğlum. Bak RS200. Ne kadar öldürebilirsin ki? Yani bu meydan okuma anlamında değil, yakıt olarak. <laughs> Yoksa Allah korusun bir sanayiye girersek Allah korusun. Hiç hoş olmayan şeyler olabilir. Vizörümüzü de kapatalım, rüzgardan sakınalım. Ben böyle konuşuyorum, anlatıyorum falan. Buralarda da yeşil yansa bile dikkat etmek gerekiyor aga.
Böyle konuşuyorum, anlatıyorum falan ama mikrofonu da aslında yeni aldım. USB dönüştürücülü bir mikrofon. Bunu da denemiş oluyorum şu anda. Yani inşallah güzel bir şekilde video açısıyla vesaire güzel bir şekilde çıkarsa o zaman YouTube'a atmayı planlıyorum. Eğer istediğim gibi bir görüntü ve ses koordinesi sağlayamazsam o zaman maalesef YouTube'a atamayacağım ve bu beni biraz da üzecek. Ulan ne kadar çok tümsek varmış arkadaş. Sesimi nefesimi kesti be. Bir de hani orta şeritte gidiyorum. Şu anda sol şeritteyim. Ona rağmen orta şeridin, sol şeridin ortasında gittiğim halde hala takır tukur düşüyorum. O kadar saçma bir şey olamaz ya. Neyse. Burası Kartal Şehitlik. Bir Fatiha okuyalım gitmeden. Selamünaleyküm ve aleykümselam. Yani ışıkta geçersem geçtikten sonra yapayım bu işi. Işıkta kalırsam da kaldığımda yapayım. Ama bir şekilde bunu sonuca vardırmalıyım. Bu ışık uzun yanmıyor diye hatırımda kalmış. Şöyle yaparsak en azından çenem kapansın da dudaklarıma kadar çektim. Şu an gayet iyiyim. Hop, ışık yandı, devam. Türkiye'de, özellikle de Kayseri'de, özellikle diye belirtip de böyle şey yapmayayım da, hani hor görmeyeyim de. Türkiye'de maalesef ışıklar yeşil yansa da sizin kontrollü geçmeniz gerekiyor. Burada Part 2'ye geçeceğim. Ufak bir kesiyorum. Şimdi Part 2'ye geçtik. Devam. Bu da bana şekilleniyor sanki. Gerçi bu yol için hızlı ama ne bileyim bana göre pek değil. Allah nasip eder de bir binlik ya da 600'lük ya da 800'lük. <laughs> Allah'ım 650'nin üstünü verirsen çok sevinirim ya Rabbim. Ulan şuradan şöyle ufaktan vizörüm buğulandı, görmüyorum ya. Azıcık hız yapmam lazım görmek için.
Ne var aga burada? Radar falan mı var? Çevirme mi var? Burada yol vermemiz gerekiyor. Yol vermeyenlere bir ceza kesilebiliyor. Umarım her şey yolundadır. Aa, kamera, mikrofon kablosu gözümüzün önüne mi gelmiş? Ne olmuş? Onu bir çekeyim şöyle. O RKS 250R olabilir. Beni geçemez. Şu an iki kişi hayatta geçemez. Çevre yolunda denemiştim çünkü bir tane RKS 250R'la şehir içinde de denemiştim. Farklı bir taneyle. Burada bir acemi varmış. Dörtlü yakmış. Arkamda da bir rahatsız edilme durumum var. Beni rahatsız etmeyiniz lütfen. Anasını satayım, böyle yol mu olur ya? Bu ışıklardan kalkarken kesinlikle tapa gaz kalkmayın arkadaşlar. Bu arabalar beni ürkütüyor. Ne söyleyeyim yani, ne yalan söyleyeyim. Çünkü o bir Doblo. Doblo türü bir araç. Hafif ticari araçtan korkacaksın. Bunların her zaman için acelesi vardır. Taksilerden korkacaksın. Bunların her zaman için bak bunun da acelesi vardır. Bu adamların acil olmayan bir işi yok. Hastanede acil 112'den daha fazla aciliyeti olan işlemleri var bunların. Bunlara göre, bunların kafasında. O yüzden sizin hayatınız onların aciliyetinden daha önemli değil. Ona göre dikkatli gazlayın. Işıklarda, yollarda. Bu arkadaşlardan genelleme yapıyorum, evet. Bu arkadaşlardan karşınıza çok çok çıkar. O yüzden dikkatli gazlayın. 5 dakika hatta 10 dakika, gerekirse 1 saat geç kalın, önemli değil. Motorsan abi sen, bu gidip ışıkta trafikte tıkanacak. Senin öyle bir derdin yok ki. Niye risk alıyorsun? Ne gereği var?
Bunlar için canınızın zaten kıymeti yok. O yüzden gereksiz yere canınızı tehlikeye atmayın. Önemli olan motoru bir gün değil, son gününmüş gibi değil, sürekli kullanabilmek. Bir gün herkes son defa motora binmiş olacak ama o sonun ne zaman olacağını hiç kimse bilmeyecek. O yüzden canınızı sıkmayın. Canınızı sıkmalarına da izin vermeyin. Fırsat buldukça motorunuza binin. Motordan uzak kalmayın. Psikolojikmen rahatlarsınız motosikletle. Ve kesinlikle ama kesinlikle risksiz sürün. Risk almayın. Şu an benim yaptığım büyük bir risk. Köpek olabilir. Görmüyor ki karanlığa sürüyorsun aga. Yanlış. Ne yapacağım? Bu fren mesafesi o far ışığına yetişecek mi? Bir yandan kendime söyleniyorum ama bir yandan da işte başta kendi kendime de söyleniyorum ama doğru olanı yapmıyorum. Neden bilmiyorum. Bazen de öyle oluyor işte. Doğru olanı bilirsin ama yapmazsın. Sanki senin de bir acelen var gibi. Az önceki söylediklerim kimin kulağına gitti acaba? Sanırım benim gitmedi. Bak ön ışık. Yardır aga, ışık gelmiş. Bak gene bu kangocu, doblocu neyse artık. Bunun acelesi olmaz mı? Dünyanın en önemli işini yapıyor arkadaş. Bak şurada o vatandaş ileriden U çekip tekrardan bu yola girecek. Buradan gitmemesinin nedeni de ileride şimdi bir polis çevirmesi olacak. Buraya çevirme noktası atmışlar. O yüzden buraya girmek istemiyor vatandaş. İleriden organizeye gidiyor gibi U çekiyor, geliyor. Benim de burada bir videom vardı bu arada. 3 milyon mu? 2 milyon mu ne izlendi? Ama hiç takipçimiz yok. Bak şansa çevirme de yok. Ben şimdi onların önüne çıkmış olacağım. Akıllı ya arkadaş. Katil balina gibi gelir şimdi buradan. Bu arada kaydımın bitmesine ne kadar var hiç bilmiyorum. Ama muhtemelen buralarda keseceğim. Şöyle biraz hız yaparken kesmiş olayım. Haydi Allah'a emanet olun arkadaşlar. İzlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Bir beğeni, yorum, ne bileyim ya işte bir şeyler yapma, abone olun, takip edin. Bu sıra Instagram özellikle işlerimi zorlaştırdı. 10.000 takipçinin üzerine geçince Benim videolarımın başkalarıyla paylaşılmasını istiyor. Özellikle takipçi olmayan kişiler arasında. Bunu da sağlayabilmem için yardımınıza ihtiyacım var. O yüzden izlenmelerim biraz düştü. Bu da can sıkıcı. Yani tam da öyle videoyu sonlandırırken denk geldim bu konuşmaya ama büyük ihtimal bunu da YouTube'a inşallah dediğim gibi kayıtta seste bir sorun yoksa atacağım. Oradan hep birlikte izlemek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Analiz ettim her duada bir resimdi. Yanlış söyledim şarkıyı. Sago yanlış söylüyorsun. Bugünün yarından çıkarı ne?